Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Tam ölçülü bir irmik helvası tarifim var sizlere. Bunun için 100 gram tereyağını altını kısık ateşte açtığım tencereme ekliyorum. Yağı biraz gözünüze fazla gelebilir ama tam ölçülü çok da güzel oluyor. Mutlaka tavsiye ederim. Yağı gözünüzü korkutmasın. İyice eridikten sonra yarım su bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra 2 klasik su bardağı irmiği ekliyorum. Kavurmaya başladım. Çok hafif rengi dönene kadar kavuruyorum. İrmik helvasını çok karartmadan, un helvası gibi olmayacak. Şöyle hafiften rengi dönene kadar kavuruyorum. Kavururken sürekli başındayım ve sürekli karıştırarak renginin dönmesini bekliyorum. Bu arada şerbetine geçelim. 2 su bardağı, yine klasik bardak, 2 su bardağı toz şekerimi karıştırma kabıma aldım. 3 su bardağı da suyunu ilave edip şekeri içinde eriterek karıştırıyorum. Güzelce şekeri erittim. Bir yandan da kavurmaya devam ediyorum. Hafifçe rengi dönmeye başladı. Şimdi tam rengini aldı. Şerbetini dökeceğimiz zaman altını kapatıyoruz ki aniden kaynayıp sıçrama olmasın diye dikkatli bir şekilde tamamını boşaltıyorum. Sonra hemen ocağı yakıyorum, tekrar suyunu çekmesini bekliyorum. Şerbeti de size fazla gelebilir ama irmik çok fazla su alan bir tatlı. Bu helvada şerbeti bolca koyuyoruz. İsterseniz siz yarısını döküp yarısını da daha sonra da ilave edebilirsiniz. Ben tamamını döktüm. Gördüğünüz gibi hepsini çekti. Lokum kıvamında çok güzel bir irmik helvası elde ettik. Şimdi kapağını kapatıp 1-2 dakika kadar dinlendiriyorum. Çok fazla dinlendirmiyorum, kurumasın, hemen servise hazır ediyorum.
Verdiğim bu ölçülerle yaparsanız inanın lokum gibi çok güzel bir irmik helvası elde edeceksiniz. Her zaman yaptığım hiç şaşmayan tam ölçülü irmik helvası. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olarak zil sesini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.